Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta bir dünya yaratacağız ve dünya seedini ShadowEditsz koyacağız. Bakalım nasıl bir dünya çıkacak. Direkt köyde başlarsam ballıdır. Yani şimdi bakıyorum. Hemen buradan şöyle izleyici yapacağız. Neredeydi? İzleyici kısmı. Neredeydi ya? Dur. Hileleri etkinleştireyim. Tamam. Heh, tamam. Şimdi burada değil tabii ki de. Burası zorluklar kısmı. Dur be. Hı. Buralarda ya da yaratıcıda keşfedelim, ne olacak? Yani sanki Herobrine gelecek. Neyse, şuradan hemen seed'in ismini ShadowEditsz koyuyoruz. Tamamdır. Koyduk ve şimdi bakalım. Ayrıca dünyanın içindeki mağaraları falan da bakacağız. Bakalım ilk şeyde altın falan bulunur mu? Gerçi bulunamaz ama. Yani o seed düzenleyicileri falan bug'a girerse hacker da değilimdir yani. Evet, yüklen. Çok yavaş yükleniyor zaten şu anda da evde internet birazcık tıkanık. Yani internet yok değil, tıkanık. Neyse. Oluşturuluyor. Tamamdır. Böyle bir yerde doğdum da. Bu ne tam olarak? Bu ne yani? Şimdi. Hiçbir şekilde hiçbir şey anlayamadım yani. Hemen bu ayarlara geliyorum. Heh. Buradan izleyici. Tamam, artık izleyici modundayız. Yer altında trial chambers var mı bakarız.
Abi hiçbir şey mi yok ya? Dur bir. Anca birkaç tane ametist geodu var. Şu mağaradan çık. Ha. Tamam derken burada çok odunlu bir kısım var. Yani kolayca odun bulabilirsiniz bu seed'de. Daha sonra. Burada neredeyse hiçbir şey yok da birazcık araştıracağım. Şimdi buralarda bir şey kaçırdım kesin. Yok ya. Oo. Skalk var burada. Burası herhalde Deep Dark. Dark dedim işte. Dark. O buraya doğru bayağı bir skalk devam ediyor. Burası %100 Deep Dark. Bak burada da skalklar. Oo, çırtıkanlar. Burası %100. Dur dur dur. Bu çırtıkanlar falan. Antik şehir mi var? Abi bu ne? Şu anda Minecraft'ın en anormal skalk damarını bulmuş olabiliriz. İyi ki de bir videoyu çekmişim, yoksa bu anormal skalk damarını her tüm mağaralara bulaşmış. Hiç kimseye gösteremem. Yani. Bak şurada da bir tane ametist geodu var. Bir de bu seed'de ametist geodu bayağı fazla. Ama yani her yer skalk. Bizi antik şehire atacak gibi bloklar var. Hala devam ediyor. Bu yolu takip edeceğim. Bu yolu takip edeceğim ve antik şehir çıkacak gibi. Çünkü antik şehire özel bayağı blok var. Bu ne ya? Heh, tamam. Burada bitiyor. Orada bir tane daha yol görmüştüm. Şimdi oraya da gideceğiz. Heh, tamam.
Oo, bu ne, bu ne? Antik şehir mi? Mini antik şehir. Warden da şuradan çıksa tam antik şehir. Ne? Ne? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Bu nasıl şey? Abi böyle mob spawner'ı nasıl oluyor? Sculk mob spawner şeyi yer altında. Yok artık ya. Yok yani. Bu seed yani çok anormal bir seed. Neyse, artık kapatmak zorundayım şu anda. Anormallikten çıldıracağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.